Masaüstü seslerimi kapattım. Spotify'a geçtim. Evet. Sandstormcu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sandstorm 43. Bak az evvel burada manyak şortlu. Bilmiyorum şu an duyuyor mu? Hani Sandstorm dinliyoruz ya. Az evvel manyak şortlu Sentello alarmaya diyordu ki bip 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 diyordu. Bu da aynısı.
Alarma!
Ne farkı var ulan? Sayın manyak şortlu. Ne farkı var? Şu an manyak şortlu şeyde. Ha, <laughs> duyuyormuş. <laughs> Adamın arkasından atmaya gör ya. Ben oyunda diye sallıyordum ama oyunda değilmiş demek ki. Eksi 23 derecede Alaska kampı mı izliyorsun? Bu böyle devam ediyor değil mi? Bu şey mi bu arada? Ne onun adı ya? Hangi filmin müziğiydi lan bu? Evet, evet. Evet de hangi? Aa, yok be oğlum. Vampir gibi bir şey vardı. Bir herif vardı. Yarı vampir, yarı insan.
Hiçbiriniz bilemediniz canım. Babam kurt adam, annem vampir.
E sen nesin?
Kumpir.
Onun müziği bu. Neydi lan o? İlk filmi koptu gitti o filmin hatta. Aman be dur. Yarı insan yarı vampir. Yazınca ne çıkacak bakalım. Blade, Blade. Blade filminin müziğiydi galiba bu.